15-16 Ekim 2024 tarihlerinde, Temiz Enerji için Daha İyi Bir Gelecek teması altında Gotion, Suudi Arabistan'ın Riyad şehrinde düzenlenen Solar Storage Live KSA fuarında en son teknolojilerini ve yenilenebilir enerjiye yönelik kapsamlı çözümlerini sergiledi. Etkinlik sırasında Gotion, müşterilere güvenilir, yüksek kaliteli ve sürdürülebilir enerji çözümleri sunarak 1 gigawatt saatlik bir enerji depolama siparişi aldı. Gotion, Volkswagen tarafından yatırım yapılan bir elektrikli araç bataryası ve BESS üreticisi olarak, dünya genelinde enerji dönüşümünü hızlandırmaya ve karbon emisyonlarını azaltmaya kendini adamıştır. Şirket, 300 GWh kapasiteye sahip 15'ten fazla fabrikası ve Amerika Birleşik Devletleri, Almanya, Japonya gibi ülkelerdeki Ar-Ge merkezleriyle bu hedefe hizmet etmektedir.
وبيني يومنا في السحاب قلبي يديني بيك عدالك.